Bugün burada Yeniden Refah Partimizin Kayseri İl Başkanlığı görevini Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'dan devralmanın onurunu, sorumluluğunu, heyecanını yaşıyor. Rabbim çıktığımız bu kutlu yolda bizleri mahcup etmesin. Milletimize hizmet, hizmette bizleri muvaffak eylesin. Kayseri kadim şehrimiz. Tarih boyunca medeniyetlerin kalbi, üretimin, ticaretin, ahlaklı duruşun beşiği olmuştur. Bugün şehirde milli görüş sancağını yeniden zirveye taşımak, merhum Erbakan hocamızın emanetini gelecek nesillere ulaştırmak için gayret ediyoruz. Hepimizin bildiği üzere iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Kayseri'de yüzde yirminin üzerinde oy alarak Yeniden Refah Partimizi şehrimizin ana muhalefet partisi konumuna getirmiş bulunmaktayız. Bu sadece bir oy oranı değil, halkımızın güveninin, umudunun ifadesidir. Milletimiz çareyi yeniden refahta görmeye başlamıştır. Bu, bu tablo bizlere, bu gurur bizlere verdiği kadar büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Bu hedeflere ulaşmak için hepimize büyük görevler düşüyor. Teşkilatımızın her kademesiyle tam bir uyum ve kenetlenme içinde gecesini gündüze katarak sahada olması gerekmektedir. Bir önceki görev yapan il başkanlarımızın başarılarını daha da büyüteceğiz. Sıkılmadık tek bir el bırakmayacağız. iki bin yirmi sekize değil, yarın yapılacak bir seçime hazırmış gibi organize olacağız.
Bayrak değişimi her zaman olacaktır. Milli görüşte görev ver, istenmez. Genel başkanımız kime neye uygun görürse verilir. Nerede olursa olsun özveriyle, samimiyetle, inançla bu görevi yerine getirir. Ne için? Milli görüşü iktidar yapmak için. Ne için? Genel başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmak için. Gecemizi gündüzümüze katarak çalışacağız. Biz bugün yeni atanan kıymetli başkanımız Ali Özcan'ın yanında her zaman çalışacağız. Hiçbir zaman ayrımcılık yapmayacağız. Sonuna kadar bakın, Önder Narin Başkanımız burada. Kurucu başkanımız. İki yıldır görevi alnımızın akıyla, alın terimizle yerine getirdik. Biz buradayız. Ve yeni başkanımız burada. Ve meclis üyelerimiz burada. Hepsiyle beraber ilçe başkanlarımız burada. Topyekün olup genel başkanımızı Doktor Fatih Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yapmak için gece gündüz çalışacağız Allah'ın izniyle. Yüzde yirmi Kayseri'yi aldık, getirdik ve inşallah hep beraber yüzde elliye yüzde yüze götüreceğiz. Ve şundan şüpheniz olmasın. Yapılacak olan ilk seçimde Kayseri'de milletvekilini on sıfır yapacağız. Bunu tarih yazsın. Buna siz şahit olun. O özveriyle çalışacağız ve on sıfır Allah'ın izniyle vekili Ankara'ya göndereceğiz.